Nisan, hadi gel domates salatalık toplayalım. Nisan, bak bak salatalıklara bakın. Salatalıklar olmuşlar bakın. Ya Nisan gel gel. Bak burada salatalık var, domates serası var Nisan. Hadi gel seninle domates toplayalım. Hadi bakalım. Gel. Gördünüz mü domatesler kırmızı kırmızı olmuşlar. Gördün mü sen de Nisan? Gördün mü anneciğim? Kırmızı kırmızı olmuşlar. Nisan domates topluyor. Nisan. Hadi al bir tane domates. Nisan organik tarım yapıyor. <laughs> Anneciğim nereye? Anneciğim ama o daha yeşil, kızarması lazım. Tamam gel. O zaman gidiyoruz. Gel onu teyzeye verelim. Gel teyzeye verelim. Teyze al bu domatesi diyelim. Gel. Salatalıklara bakın. Salatalıklara bakın. Hadi bunu da al. Hadi. Nisan bir domates bir salatalık aldı gidiyor. Hadi bakalım Nisan, aferin sana. Onu teyzeye götürelim, al diyelim. Topladık biz bunları diyelim, tamam mı? Aferin Nisan'a. Büyük teyzeye götürelim onları. Bak orada. Bak. Annem ne yapıyorsun? <laughs> Nisan büyük teyze orada anneciğim. Aynen. <laughs> Nisan ya. Nisan ama daha yeşil domatesi <laughs> yapmışsın. Allah seni ne yapmasın Nisan. Kocaman salatalığı almış eline gidiyor. Hadi geç oradan. Şuradan geç. Aradan geç. Ah, Nisan çileklerin içinde bir salatalık var. Acaba onu sen koymuş olabilir misin? Tamam, bunu o zaman teyzeye veriyoruz. Teyzesi al. Tamam. O zaman teyzeye verdiğimize göre bay bay yapabiliriz. Nisan domates salatalık topladı bugün. Görüşmek üzere.